Yayınıma hoş geldiniz. Şok iddia. Kelbecer'de Azerbaycan'ı Rusya vuruyor. Hep deriz ya, Ermenistan'dan Azerbaycan mevzilerine ateş açıldı diye. Yok öyle bir şey. Brüksel'de üç taraf yine buluşmuştu. Avrupa Birliği Başkanı Michel, Paşinyan ve Aliyev. Üçlü barış sürecinin ilerletilmesi ve özellikle enerji hatlarının güvenliği konusunda prensipte yine anlaşmışlardı. İki ülkeyi kendi vilayeti gibi görmekten vazgeçmeyen Ruslar ise daha önceki yaptığı açıklamalarda süreci dikkatle takip ediyoruz diyerek imalı bir tehditte bulunmuşlardı. Hele hele Avrupa Birliği'nin Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a demediğini bırakmayan, kullandıkları Bayraktar SİHA'ların evet yasa dışı olduğunu söyleyen Avrupa Birliği'nin şimdi enerjiye muhtaç kalınca Azerbaycan'a olan saygısına bakın hele. Amaçları o değil ki, amaçları saygı da değil. Rusya'dan kesilen gaz ve tedarik yollarına verdikleri önem. Bilindiği üzere Anadolu üzerinden Avrupa'ya giden enerji hazır hatları var. Türkiye üzerinden giden bu borular tabii ki enerji akışı için uygun. Azerbaycan'da Avrupa Birliği'nden gelen ziyaretler ardı ardına gelince bu anlaşmayı imzalamış ve yüklü bir tabii ki kaynak sağlanacak Azerbaycan'a. İşte işler muhtaç olunca hep Ermenistan, Ermenistan diye tutturan Avrupa Birliği ve onun başkanını gördüğünüzde Aliyev'e ilk buyur sen geç diyor. İşte ne kadar güçlüysen, ne kadar sana ihtiyacı varsa bu diplomasiye de yansıyor. Süreci yakından takip ettiklerini ve Brüksel'e yanaşan Ermenistan ve Azerbaycan'ın bu tutumundan çok rahatsız olduklarını açıkça evet ifade ettiler arada Rusya. Ama şu bir gerçek ki Ermenistan'ın devlet şekli ve Ermenistan'daki özellikle sınırların korunması ve oradaki tabii ki askeri olarak yoğunluk bakımından baktığımız zaman Rusya çok ağırlıkta. Bilindiği üzere Ermenistan'da Sovyetlerden kalma çok eski nükleer tesisler var, nükleer santraller var. Ermenistan'ın şu anki elektrik ihtiyacını da bunlar karşılıyor aslında. İşte enerji yönünden bağımlı. Ülkenin düşünün enerjisini sağlayan nükleer santraller Rusların elinde. Bunun yanında özellikle Ruslar 112. askeri üs ve birçok alanda da Ermenistan'ın çeşitli yerlerinde de askeri üsler bulunduruyor. Ama şunu belirtmek isterim ki Rusların yani Sovyetlerden kalma bu tesislerin özellikle çok büyük bir tehlike arz ettiği ve herhangi bir sızıntıda Türkiye'nin de etkileneceği ortada. Bu yüzden bu çevre felaketinin önlenmesi için Ermenistan'da bu santrallerin kapatılması gerekiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ne yakın olduğu için Paşinyan Rusya tarafından istenmedi. Hele hele Karabağ yenilgisinde halk ayaklanması hedeflenerek Paşinyan'ın devrileceği öngörüldü. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Paşinyan Sovyet tehdidini halkına iyi anlattı ve yeniden başbakan seçildi. Tabii ki bu süreçte Ermenistan boş durmadı. Enerji bağımlılığı Rusya'ya ve santrallerin de eski olduğu düşünülecek olursa Amerika Birleşik Devletleri ile nükleer santral anlaşmasını birkaç ay önce imzaladılar. Yani Batı'ya yönelişleri, Avrupa Birliği'ne tabii ki yönelmeleri bir nevi ne yapıyor? Rusları çıldırtıyor. Şimdi Brüksel'de yapılan bu ziyaretten sonra, Paşinyan, Aliyev ve Michel'in yaptığı ziyaretten sonra dikkat edin, aralıksız bir şekilde Kelbecer hattına devamlı sınır tacizleri ve atışlar gerçekleşiyor. Rusya'da generaller Paşinyan'a bayrak açmışlardı. Onun istifasını istemişlerdi. Bu nevi, evet, bu bir darbe girişimi gibi görünüyordu. Paşinyan seçimle bu durumu da tabii ki defetti üzerinden. Yani demem odur ki Brüksel'e gidip barış yolunda adım atacağım diyen Paşinyan'ın ülkesine döner dönmez Azerbaycan mevzilerine yapılan aralıksız atışlar, her zaman dedim diyorum, Rus ordusunun Ermenistan ordusu içerisinde ne kadar etkili olduğunu gösteren bir tespit bu. Ayrıca Rus ordusunun orada Ermenistan ordusunu yönlendirme gücünün olduğunun da bir kanıtı. Yani Ruslar kendi çıkarları için Azerbaycan ve Ermenistan arasında devamlı bir çatışmanın lehlerine olduğunu düşünüyorlar. Sözde Rus barış gücünün Karabağ'da kalmasının bir nedenini de böyle görüyorlar. İşte orada özerk bir cumhuriyet, Rusya'ya bağlı özerk bir cumhuriyet, Osetya'ya benzeri bir yapı hedefleyen ve Rus pasaportu dağıtmak üzere olan Rusya'nın bu hamlelerini gören Azerbaycan, Ukrayna'da zorda olan Rusya'ya karşı tabii ki adım adım Karabağ'da toprak kazanma stratejisini de güzel yönetti. Özellikle Azerbaycan ordusunun kendi ikmali için taşıdığı taşıtlara bile yolda zorluk çıkaran sözde Rus barış gücü bu yaptıklarıyla bardağı taşırdı. Azerbaycan ordusu da yaptığı karşı harekatlarla Rus ordusu ne kadar baskı uygulamaya çalışsa bile 2 kilometre ilerlediyse Rusya ile görüşerek sadece 500 metre geri çekildi. Yani böyle peyderpey topraklar alındı. Ferru Köyü, Taşbaşı, Kırgız Dağı, bunun yanında Laçin Dağı bölgeleri de bunun bir kanıtı aslında. Şu anda Azerbaycan Hocavend kapısındaysa, yükseklikleri alıp Hocalı ve diğer stratejik yerleri tepeden hakim olarak görüyorsa, su yollarını, stratejik su yollarını tuttuysa, burada Azerbaycan'ın güzel kurmay zekasının, hareket zekasının da önemi büyük aslında. Çünkü neden? Türkiye ile yoğun tatbikatlar, on yıllardır Türkiye ile entegre yapılan askeri eğitimler meyvesini ne güzel veriyor.
Ayrıca gelişmiş teknolojiyi, dijital askeri teknolojiyi en üst tavandan kullanan Türkiye, tabii ki Libya'da, Suriye'de anlamayanlara Karabağ'da iyi bir tokat vurmuştu aslında. Burada da anlamayanlar Ukrayna'da gereken dersi alıyor. Bildiğiniz üzere Ukrayna hava kuvvetlerine Ruslar tarafından yapılan baskın sonucunda uçaklarını kaldırmakta çok zorlanmış. Kalan birkaç tane uçağı da belli bir süre sonra tabii ki telef olmuştu. Ama Bayraktar TB2 SİHA'lar bildiğiniz üzere her yerden uçabildiği ve kamufle olma özellikleri çok da iyi olduğu için Rusların Kiev'e ilerleyen Ukraynalıların Kiev'e ilerleyen Rus birliklerini durdurmasında kilit rol oynamıştı. Özellikle İrpin'de Ruslar İrpin'i geçse Kiev'e dayanacak ve kuşatma başlayacaktı. İrpin'de TB2 Bayraktarlar ve Ukrayna topçuları çok iyi iş gördü. Ukrayna hattında hatları çöken, büyük zorluklar yaşayan Ukrayna ordusu büyük kayıplar vermeye devam ediyor. Bakalım bu kayıplar, evet Ukrayna ordusuyla çatışan Ruslar büyük kayıplar vermeye devam ediyorlar. Ruslar bu kayıplarla birlikte ilgi odakları Ukrayna'dan dışarıya pek çıkmıyor. Azerbaycan'ın da bu tür tacizlere, bu tür atışlara karşı artık karşı atağa geçmesi gerekiyor. Tabii ki bunu derleyip düşünüyorlardır. Biz de buradan meramımızı iletiyoruz. Gerçekten geri kalan Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Ağdere'de alınmalı. İşte bu görüntülerde Rusların Donbas'ta yaşadığı tabii ki yenilgiler, Harkov'da yaşadığı yenilgiler görülüyor. Harkiv bölgesinde Rusların yenilgisi işte böyle. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.